Evet sevgili anne. Az önce pat şeyleri, patlıcanları kızarttık. Orada videoyu durdurduk. Ondan sonra ne yaptık? Tencerenin içine bu soğanları doğradık.
Evet.
Ya başka yerde doğradık. Tencerenin içine koyduk. Sarımsak da attık bunun içine.
Sarımsak.
Sarımsağın kilosundan bahsettik.
Sarımsak biliyorsun çok pahalı. Kıydık. Paramıza kıydık.
Şimdi madem bu kıyma işine geldik, az önce konuştuklarımızı
Para, paramıza kıydık.
burada tüm insanlarla, tüm insanların önünde bir kez daha dile getirmek istiyorum. Anne lütfen. Neyse birleştirelim.
Avokado mu alalım?
Gücümüzü, her bir şeyimizi bir araya getirelim. Bize avokadolu bir şey yap.
Ya sen avokadoya niye taktın bu aralar? İki gündür bak avokadoya da, avokadoya da adını bile diyemiyorum. Daha sen benden ne istiyorsun?
Ya hangi kanalda hangi yemek yapanı görsem diyor ki ay diyor bunun diyor avokado sosu çok güzel olmuş diyor.
Adını bile söyleyemiyorum. Adını söyleyemiyorum. Sen benden ne diyorsun?
Ulan avokado neyle yenir? Yemekte yenir mi? Meyve midir? Bunun püresi nasıl? Nedir? Hiçbir fikrim yok benim.
Çok tatsız bir şey.
Ama bütün millet A'dan Z'ye avokadoyla bütün hayatını güzelleştiriyor. Belki de işin sırrı orada.
Hiç tadı yok.
Anne bak iş güç yok diyoruz, dükkan kötü durumda diyoruz falan. Belki iş, <laughs> işin sırrı avokado da belki de.
Avokado. Avokadoyu alsak da bir soframıza koysak belki burada bir tılsım var.
Vallahi billahi.
Zenginlik göstergesi belki de.
Ha, ha çok yaşa. Ruhumuza zenginlik katacak o. O bir aura yapacak.
Ya pahalı bir şey değil, zenginlik yapacak bir şey de değil o.
E niye fakirin evinde yok hiç, hep böyle zenginin evinde var?
Alışkanlık yok, kültürümüzde yok bizim başta.
E tamam işte biz de artık o kültüre geçelim.
Alışkanlık yok. Avokado, avokado <laughs> kültürü yok. Yoksa pahalı bir şey değil.
Ne bileyim annem. Biz de neyse o
Alabiliriz yani, emekli maaşımız yeter.
zaten ne var ne yok senin emekli maaşında var.
Sen dükkan, senin dükkanın işte bir şey yapacağım da avokado alacağım diye zorlama. Benim maaşım yeter.
Benim dükkandan avokado falan çıkmaz zaten. Benim dükkandan anca işte iki üç leblebi fındık, Antep fıstığı öyle yüz gram karışık alır gelirim.
Ya ona, ona kafanı takma yani. Benim maaş ona çok avokado alır. O kadar pahalı bir şey değil o.
Şimdi az önce bunun içine bir de ne pirinç gibi bir şey mi kattın anne?
Evet, bir avuç pirinç kattım. Niye kattım de?
İşte sor, sormaya korkuyorum.
Niye kattım de? Sor.
Gene diyeceğim salak salak sorular soruyor.
O soru sana sormaz bak. Hangi?
Eğer mahsur yoksa niye kattığını sorabilir miyim?
Ha, sen, sen, o soru sana olmaz. Sen soruları karıştırıyorsun. Nerede ne soru soracağın yerlerini karıştırıyorsun.
Peki niye kattınız?
Niye kattım? Kıyma çok ağır oluyor sadece kıyma bunun içinde.
Ha?
Oluyor. Hem de biraz malzemeden çalmak için, kıymayı az kullanmak için.
Gene bir fakirlik göstergesi.
Hayır.
Ah.
Hayır.
Ah anne şöyle bol gelsin, tabağın yarısını çöpe dökelim. Öyle bolluk istiyorum ya.
Yok. O zaman şey oluyor. Kıyma kıyma oluyor hep.
Her şeyi bol bol kullanalım ya.
Kullanalım. Bak kıymayı önceden kavurmuş koymuşuz.
Aa, bu şey mi bu? Hala bizim kurban kıyması mı?
Hayır. Para verdik aldık. Para verdik aldık, Ramazan geliyor diye. Şimdi
Ama bak en azından T R T iki izliyoruz.
dolaptan taze kıyma çıkartmadım. Kavrulmuş bu vardı, bunu kullanayım dedim. T R T ikiyi de kullanayım. T R T iki
Sen bunun içine ne kadar sarımsak attın dedin?
beş, beş altı dışarı.
Yani üç, beş altı diş attın. Allah. Pahalı yemek oldu bu, pahalı.
Fakir insan, fakir insan atabilir mi? Ha? Fakir insan atabilir mi o kadar sarımsağı?
Kilosu yetmiş lira.
yetmiş liraya yürek ister öyle bir diş atmaya, böyle bir diş atmaya.
<laughs> Geniş geniş at bakalım sarımsağı. Nereye atıyorsun? Ee.
Sarımsak çürüyordu. Atmazsam çürüyecek.
Ha yoksa yemek yemeğe koyalım benim evlatlarım yesin falan <laughs> değildi yani.
Hayır. Sarımsak ziyan olmasın diye.
Ziyan olmasın, çöp olmasın. Allah'tan yemek uygun da içine sarımsak atılmaya. Olsun anne, biz bu ev ekonomisi sayesinde bugünlere geldik.
Tabii.
Hiç hakkını yiyemeyiz senin. O yüzden ne yapıyorsan iyi yapıyorsun, aferin.
Tabii sarımsak attım içine bir diş. Bir, bir, bir baş.
Ona laf etmiyorsun. Şimdiye kadar durmuş durmuş saklamışsın.
Sarımsak mı?
Bozulacak diye şimdi atıyor.
Ya aa, hakkımı yeme. Sarımsağı saklamadım. Çok almışız birdenbire. Çok <laughs> zenginiz işte. Çok sarımsak.
Nasıl çok almışsak sarımsağı.
Birbirimizden bağımsız Şeyma almış, ben almışım. Şeyma almış, iki tur almışız.
Şeyma, para Şeyma'yı çok bozdu.
İki kere almışız. Ondan ötürü.
Bu nereden baksan onu yaptın, bunu yaptın falan bir, bir buçuk saat sürüyor en az ya.
Daha bir de fırında pişecek.
Bir buçuk saat ne bir buçuk saat fazla bile.
Daha bir de fırında pişecek bu.
Fırına atılacak. Vay babam vay.
Hmm, çok zor yemek değil ki, aşamalı işte.
Sana onu sordum işte başlarken. Sen gene ille bir şey yapacaksın diye, bilge cevap vereceksin diye garip bir şey cevap verdin. Zor yemek işte.
Zor yemek değil işte. Zor demek cevabın arkasındayım. Neresi zor şunun?
İnsan başına geçmeye üşenir. Onu kastediyorum. Zor.
Üşeniyorsan ben ne yapayım? Zorluğundan değil, o senin tembelliğinden.
Bana ne, benlik bir şey değil ki, ben genel insanları söylüyorum.
İnsanların tembelliğinden o zaman. Su kaynattın, o zaman yesinler. Zorluğundan değil. O. Üşendikle şimdi falan.
İşte o da aynı şey. Tembellik zorluğa karşı gösterilen bir tavırdır.
Diyorsun.
E tabi.
Diyorsun.
Basitliğe, bayağılığa karşı tembellik göstermezsin ki.
Diyorsun. Tembel insan böyle uzun işleri yapmaya üşenir, anladın mı? Zorluğundan değil. Kolay olsun. Orada hemen iki ekmeğin arasına bir şey koysun, ayakta da yesin hatta. Hatta dolabı kapağını açsın, orada oradan alsın bir şey yesin. Ya da en kolay suyun içine bir şey atsın, haşlasın, yesin.
Sanırım bu konuda izleyicilerimiz seninle aynı fikirde olmayacak.
Benden aynı fikirde olacak. Tembellik başka bir şey. Kolaylık, zorluk başka. Bu yemeğin kolaylığı, zorluğu başka bir şey. Benimle aynı fikirde olacak, seninle aynı fikirde olmayacak insanlar.
Göreceğiz. Hepsini göreceğiz. Yeter ya. Bir kilo kıyma harcadık anne.
Hani Mustafa? Ben de cimri oldum mu?
Oh.
Vallahi helal olsun. Bu göz ölçüsü denilen şey her işte var yani. Terziye git onda da var. Ayakkabı ustasına git onda da var. Yemek yapana git onda da var. Şu kadar patlıcana işte bu kadar soğan yeter. Bu kadar, bu kadar kıyma yeter falan deyip halledebilmek. Bakın gözü kesmedi.
Ama bak şimdi ben tarifi yanlış veriyorum. Böyle bunun kıyması taze yaş kıyma olacaktı. Bunun içinde kavuracaktım yani.
Hmm. E ne olacak ki o kavrulurken ki suyu, tadı, kıvamı ona mı geçecekti?
Yok, geçmeyecekti. Öyle, öyle olacak işte.
Ee,
İçinde duruyor ondaki, onunki de bir yere geçmedi. Sadece iki gün önce kavurmuştum onu. Buzluğa koymayayım lazım olunca her an elimin altında olsun diye.
şu bile yeterince güzel oldu be.
Bu yeter mi diyorsun onun içine?
Ben hiçbir şey demiyorum. Nereden bileyim?
Yeter oldu yeter.
Ama bu soğan sarımsak hakikaten mucizevi ya. Neyin içine katsan bir şeye benziyor işte. Kokusuyla verdiği tatla.
Hmm. Sanırım ben buna tuz attım.
Az önce attım. Neyse sen zaten tuzlu yiyorsun da. Oy. O da tuzlu.
Ama bunların hiçbirinde tuz yok. Tuzu da.
Ay arkadaş.
Çok güzel bir yemek olacak bu. Bak, İçindeki pirinçler onu çok güzel yapacak.
Vallahi pirinçten mi değil mi bilmiyorum da. Sırf şu bile yeter anne be. Hiç patlıcanın içine falan karıştırma. Sıcak ekmeğin arasına koy ye.
Bir de ekmek yesem bari. Bir de ekmek yiyen biri olsam bari.
Ya tamam da işte demek istediğim şey şu malzeme bile kendi kendine doyurucu.
Bir de, bir de zinal oldum, tuttum başımı.
E içine hazırlama işi de bitti o zaman.
Evet.
Değil mi?
Evet. Bitti. Şimdi
Bir sonraki aşama biraz da bu soğuyacak galiba.
buna şimdi sen karabiber serpebilirsin. Karabiber serpme işini sana bırakayım.
Vay vay vay. Omzumda büyük bir yük. Hangi karabiber? Şu tozdan mı?
Evet evet. Karabiber toz oluyor genelde. Gene bir soru geldi.
Şurada değirmenli var ya, onu mu diyorsun dedim.
Alakasız. O da olur, o da olur, o da olur.
Allah Allah.
İkisi de toz değil mi sonuçta?
Ulan.
Yeter yeter.
Karıştırayım mı?
Karıştır evet.
Yemeğin çok önemli bir kısmını ben üstlendim.
Önemli olan yemeğe karıştırmak.
Ya bir de bu karabiber <laughs> dengesi şimdi. Bunun altın oran gibi bir oranı var. Onu tutturdum, tutturdum, tutturamadın. Bütün bu emek hepsi boşa gider. Bence gayet katılabilecek en uygun oranda karabiberi kattım anne. Bundan emin olabilirsin.
Aferin. Sen zaten güveniyordum da onun için sana verdim o görevi. Yoksa kendini yapardın.
Hmm, sen kendin yapacaksın da bu tepsiye sığmaz ki hepsi.
Hepsine sığar ya.
Öyle mi? Bence sığmayacak. Aralarını açtık.
Milletin korkudan, panikten saçma sapan alışveriş yapma şeyi var ya anne.
Hmm.
Geçen gün bizim çocuklarla internette gördüğümüz araştırmalar, şunlar bunlar, onları gönderiyoruz birbirimize. Bu karantinanın çıktığı, yani sokağa çıkma yasağının olduğu gün, ondan önceki hafta falan her neyse, internetten satışlarda çocuk bezi ve çocuk maması satışı patlamış. Normalde satıldığından daha fazla satılmış.
Hmm. Niye acaba?
Şimdi ben de ulan dedim yani evde kalmakla ne alakası var bunun? Evde kalınca çocuk daha mı çok sıçıyor? Ne yapıyor ki? Daha mı çok yiyor?
Ne bileyim.
Bizim olgun işte cevap verdi. Abi dedi bir panik hali oluyor dedi. Ulan ya bir yerde bulamazsam, ya bir şey olmazsa, ya şimdi elimizde kalmazsa falan diye bol bol alıyorsun dedi. Aynı hatayı biz de yapmışız dedi. Yani evde şu an uzun süre yetecek çocuk bezi var diyor. Bu sarımsağın fiyatı yükseldi falan diyordun ya.
Hmm.
O da yine biraz da öyle bir şey işte.
Hmm.
Yani üretimle, ziraatle olup olmamasıyla alakası vardır da. Onun da haricinde millet yok bağışıklığını güçlendir, yok kendine dikkat et, şu iyi geliyor, bu iyi geliyor falan dendiği vakit bir boku çıkıyor hemen.
Evet. Bir alacağısa iki alıyor.
Sen beni sallamadın ama işte sığmadı. Hanım. Neyse soruna değil çözüme odaklanalım. Şu uzunları yatay yap. Uçları kesiyor çünkü bunu. Bunu buraya koy böylemesine.
Hı?
Bu kısa ya.
Hı.
Bunu koy böyle diklemesine. Bunun kuyruğu çünkü engelliyor bunları.
Buraya da koyacağım.
E tamam işte. Yani şu uzunu yatay koy. Bu kısayı buraya koy. Mesela. O kısayı buraya at. O kısayı.
Hah. Aslan annem benim be. Ve şimdi bunu eşit, ölçülü, dengeli bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuza böleceğiz. altı, bir. Vay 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 vay. Bak hiç, hiç sahte işte yapmıyor. En dibine kadar dolduruyor aslanım benim. Şu taraftan takip edelim konuyu.
Malzemeden çalmalıyız. Çalmıyoruz.
Şimdi çalıp da ne yapacağız? O da kavruldu işte öyle daha. Onu başka kullanacak bir şeyimiz yok.
Evet. Yumurta kırarız be.
Dün akşam şeyden, iftardan kalan yumurtayı sen mi yedin sahura?
Yemedim, kaldırdım.
Hmm.
Yok ettim ortadan.
Ben sahura kalktığımda siz dağdan yatmamıştınız galiba. Hayal meyal öyle hatırlıyorum.
Ben yattım.
Ha. İkide bir kalktım ben.
O zaman otur, ayaktaydık.
O esnada ayaktaydınız. Evet bu hemen hemen bir parça artacak gibi sanki. Çok değil ama yani.
Eski konakları ve dünyaya nam salmış çinileriyle ünlü Kütahya'dayım.
Kütahya.
Kalenin eşsiz manzarasında maydanoz dolmasını hazırlayacağım. Maydanozu nasıl dolduracağız? Çok merak ediyorum.
Hiç duymadım maydanoz olması.
Ha, orada her şey prodüksiyon tarafından hazırlanıyor, bilmem ne oluyor falan. O da orada şekil yapıyor. Burada baştan ayağa tek kişilik ordu kendisi yaptı bunu.
Ha, o da ince patlıcanı kızarttı. Arasına içine bir şey koydu falan filan. Neyse biz kendi menümüze bakalım. Bizim menümüz on numara.
Ve genellikle maske takıyoruz. Artık siz de takmalısınız. Bu maske belki yüzünüzü, ağzınızı, burnunuzu gizler. Ama ne kadar duyarlı, insanlara karşı nasıl vicdanlı biri olduğunuzu açığa çıkarır.
Tıraşın gayet güzel olmuş.
Ya çıldır. Esasında bir şey oldu da yok da işte can sıkıntısından takılıyorum.
Koronavirüs işte böyle. Birlikte.
Neye takılıyor? Saça mı?
İşte gözün neye denk gelirse saça takılıyorsun.
Evet.
Sakala takılıyorsun. Millet mesela deli gibi bu dönemde şey alışverişi yapmış anne. Ev ekipmanı. Musluk başlığı. Kapı kolu.
Niye, ne yapacakmış onları?
E, evde ya.
Onları mı değiştirmeye karar vermiş?
Ha. Her erkeğin bir kendini ispatlama çabası olarak getir şu takım çantasını şunları bir değiştireyim demesi.
Hmm.
Bizim çocuklardan Serkan kafayı sıfıra vurdu. Engin'in kafayı Pelin kesti.
Pelin ondan becerdi.
Pelin becerir. Sen Pelin'e ne diyorsun? Pelin'le bu Dilek abla hemen hemen aynı ekol.
Hmm.
Onu yersem bunu temizler. Bunu yersem onun etkisini ortadan kaldırır.
Pelin denginin başını yemesin. <laughs>
Şey nedir onun adı? Evin yönünü güneşe çevirirsen oradan enerji gelir.
Hmm. Onun arkası.
Yok canım, onlar gene şey aynı lisandan konuşuyorlar. Onun o dediğine öteki de şey yapıyor.
Ha, o zaman iyi. O zaman, o zaman sorun yok.
Rağbet ediyor. O noktada ikisi de en azından ortak görüşe sahipler. Onu yersem bunda alkali var. Bunu yersem bunda...
Bak doğru bildim. Bak bir tane de kart var.
Ya işte.
Bir tane de kart. Şimdi bu ne yapalım? Bir tane de kartını.
O bir taneli. Sen her şeyin iktisadın babası, pardon iktisadın annesi olarak bunu küçük bir şeye koyacaksın.
Bunu yani şey yumurta kırar yer.
Kaba. Bak bitti gitti. Vereyim şuradan.
Biz bugünlere kolay gelmedik. Şimdi bu fırına verilecek, doğru mu anne?
Hmm.
O zaman üçüncü aşamamız da böylece tamamlanmış oldu.
Bunun yüzüne biber koyacağım.
Hı hı. Neyse, onu fırından çıktıktan sonra görüntüleriz.
Onun